Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Cümbür cemaat çarşıya gidiyoruz.
Aynen.
Evet.
Yürüyüşe çıktık.
Yürüyüşe çıktık Filiz ablamla. Bu sefer de bak farklı yollardan yürüyoruz.
Evet.
Filiz abla dedi ki nereydi bu taraf?
Evet. Bu taraf Meli Melik
Melik Gazi'nin o tarafa
He, Melek
Gazi.
gidiyorum.
Gazi'nin o tarafa iniyor dedi. Ben mesela bu yolu bilmiyordum arkadaşlar.
He, Melik Gazi mezarlığı.
Aa, size de hemen gösterivereyim. He, biz buralara hiç gelmedik
Biliyor musun? Biliyorum yavrum.
He.
ki buralarda daha cana yapılmamış arkadaşlar. Baksanıza.
Evet. Hep taş.
Hep şey.
Yalnız ben buralardan sizin gibi inemem. Yavaş geliyor.
Baksanıza arkadaşlar.
Evet. Allah dikkatli basak da düşme. Evet. Allah korusun.
Hayır baksana.
Hı.
Ha.
Çok geldim ben buralarda.
Ha şuradan
Hem sohbet ediyoruz hem yürüyüş
Evet.
He.
yapıyoruz.
<laughs> Hava da güzel.
<laughs> Aynen öyle. Hava da güzel, mis.
He.
İnşallah köpek möpek çıkmaz önümüze.
Yok ya bir şey olmaz ne oldu?
Yok yok.
Aha da burada park da varmış. Baksanıza arkadaşlar.
He. Hayır, buralar serin bacım.
Ee, bak yine nasip oldu gördün mü?
Evet. Aynen.
Baksanıza arkadaşlar, buraları da yapmışlar.
Hep asfalt
Güzel.
Ha hep.
yapmışlar.
Yeşillik.
Ha.
Aynen öyle.
Bayılıyorum ben böyle yeşil doğaya ya.
Çok güzel. Ha, şu ev de güzelmiş bak villa gibi.
Evet. Burada güzel.
Evet.
Evet.
Oturaklı.
Ha.
Evler güzel. Allah bize de nasip etsin. Ne diye
Amin.
Allah oturanlara da güle güle
hayırlısıyla.
Amin inşallah.
oturmayı nasip etsin.
Aynen öyle. Baksanıza.
Evet, hayırlısını versin Allah'ım.
Amin. Mezarlık yapmıyorlar ya.
Evet, burası Melek Gazi Mezarlığı'ydı değil mi?
Evet yavrum.
Evet.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, fazla da şey yapmıyor.
Nasıl güzel topraklar. Mübarek.
Baksanıza. Ay.
Abi bir de çam ağacı vallahi.
Şey yaptım, susadım.
Bir yağmur yağsa şöyle.
Yoruldum. Arkadaşlar.
Bir ya pazartesi sabahı yağmurlu gösteriyor başlayacakmış. Da kaç gösteriyor. Bir gün ya sürer.
Aynen öyle.
Aha bu yol.
İlakine Filiz abla anlatıver. Arkadaşlar az önce.
Yok sen anlat. Ben şimdi utanırım.
Yok nesini oturacağım.
Utanma kız, ne utanıyorsun?
E, dilek taşı varmış orada, dilek tutuyorlardı da Filiz ablaya sordum ne
Evet. Üç kere dönüyorsun o taşı.
Evet, o taşı üç kere dönüyorsun dua ederek, dileğini dileyerek.
oluyor, nasıl oluyor.
En sonda yapıştırıyorsun, yapışırsa dileğin oluyor.
Hı hı. Taş mı yapışıyor?
Evet.
O taşı böyle sürüklüyor mu
He taş.
Koyduğun zaman yok yok.
şeyin üstünde?
Yok kız.
Elinde geziyorsun dua ederek üç kere dolanıyorsun.
He. He.
Hı hı.
Bittiği yerde taşı koyuyorsun oraya. Taş yapışırsa dileğin kabul oluyormuş.
Allah Allah.
Evet.
Bir kafamızı gözümüzü bağlayıp geleceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
He, anamınki kapalı da biz de kapatırız <laughs> saçımızı başımızı.
<laughs> He ya benimki açık.
He, ben de açık.
Aynen geliriz geliriz.
Aynen öyle. O yüzden bir dilek tutak.
Hem yürüyüş yaparız hem geliriz.
He olur inşallah.
Aynen öyle ya valla. Şeyime geldi yani, tuhafıma geldi.
Evet.
Oradaki kadınlar da öyle şey yapıyordu arkadaşlar. Dönüp taşın şey yapmasını bekliyorlardı herhalde. Belki yapışır.
Evet. Belli mi olur?
He, belli mi olur ki?
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Şimdi buradan ağrıda çarşıya aşağı inivereceğiz. Güzel oldu böyle yürümemiz Filiz abla gerçekten ya.
Evet. Tabii canım çok iyi oldu.
Aynen öyle.
Tarihi yerleri gördük şekerim.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Fazla da size böyle mezarları göstermek istemiyorum arkadaşlar.
Evet.
O yüzden de şey yapmadım yani, çok da çekim yapmadım.
Aynen.
Burası neresiydi?
He
Ha şu kıyafet satan
he, arka
He mi?
şey kapalı.
yolda.
Ne dede mi diyorlar ne diyorlar oğlana.
Öyle bir şey diyorlardı.
He he he.
He.
İşte onun oğlu yazıyor, Emre
Tombiş.
Ha, Allah
Yüksel yazan.
Burası neresiydi?
mekanı cennet.
Aa, vallahi yarın ben de hiç mağaralar falan.
Bilmiyorum ki Merve. İşte böyle bir şey yapmışlar.
Ee, şimdi bir köpek sesi duydum ya arkadaşlar, bir tırsmaya başladım ben.
Mağara mıdır nedir bilemiyorum.
Ha.
Korkma kız o
Ha.
Yok be yavrum ya.
kadar.
Baksana şıngır şıngır geliyor.
Şu yol nereye çıkıyor acaba?
Evet, yüz birden su aldık arkadaşlar. Bir de mantar. Bir de şu Ozmo'nun e, süt dilimi içi muzlu. Ondan alıverdik. Evet. Ayvaz'ın oradaki BİM'deyiz arkadaşlar. Ekmek alıyoruz. Bakın. <laughs> Yine bu bisküvitlerden çıkmış ortaya. yirmi üç T L. Eski e, hatırlayanlarınız vardır. Böyle kolinin kutunun içerisindeydi. Böyle buram buram bisküvit kokuyordu. Onlardan çileklisi falan da var. Evet arkadaşlar bakın bunlarda da indirim var. Tavukta da indirim var. Şöyle fiyatını da gösterelim sizlere. Bir tane de ben alıvereyim. Evet, bir tane alıverdim. E, bir tane alalım. Biz çok kola tüketiyoruz çünkü. Evet, kolamızı aldık. Güya biz bir şey almayacaktık arkadaşlar.
Biz çarşıya çıkarız da bir şey almadan döner miyiz Merve?
<laughs> Vallahi billahi ya, şaka gibi. Bir de ağır ağır deterjan şeyleri arkadaşlar. Aa, şuradan da bir dolmuş geliyor ama o da dolu.
Ama ne yapayım, hep ihtiyaç.
<laughs> Biz bugün yine binemeyeceğiz herhalde.
Çok mu dolu? Değildir.
Evet arkadaşlar geldik. Ufak alışveriş yaptık ama yine de bizi yordu. Bu sefer dolmuştan oturarak geliverdik çok şükür. Hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle birer tane Perwoll'ün, bu herhalde renkliler için, bu da siyahlar için olan deterjanından alıverdik.
Evet.
İndirime girmiş arkadaşlar. yüz birden aldım. Şöyle e, bunları seviyorum. BİM'dekiler güzeldi. Acaba yüz birdekiler de güzel mi diye.
Fiyatını da söyleyek de e, siyah pervol yüz kırk beş, A B C yüz elli beş lira.
Ha.
Heh.
Ondan sonra BİM'deki güzel oluyordu. Bir baktım bu yüz birdeki arkadaşlar indirime girmiş. on üç T L. Bir tane de bundan aldım. Tabii kasada sordum. E, kasayla şey arasında büyük farklar oynuyor bazen. O yüzden sormadan almıyorum arkadaşlar. Sizler de sorup sorup öyle alıverin. Ondan sonra bir tane tavuk aldım. Anam bunun suyu akmış. Ben de diyorum niye ıslak?
He.
Iıı, hiç sevmem. Her zamanki gibi kolamızdan alıverdim arkadaşlar. Izıcık soğan almış anacığım. Biber aldık. Domatesimiz vardı zaten evde.
Evet.
Mantar aldık. Akşama mantar yemeği yapmayı düşünüyoruz. Bakalım.
Çok da yoruldum. Şimdik arkadaşlar iki tane küstahça yazılan yoruma, hatta biri küstahça, çok küstahça biri. Kimdi? Fadime Uçar. Diyor ki arkadaşlar ki hani yine İsrail ürünlerinin hepsini almışsın, bravo. Bu kısma hiçbir şekilde kızmadım. Benim kızdığım nokta küstahça acıyorum sizin gibilere.
Hı. Bizim acınacak bir halimiz yok ki.
Pardon da benim acınacak hiçbir halim yok.
Otursun da kendi acınacak haline acısın.
He, Allah merhamet etsin diyor. Sen benim merhametsiz olduğumu nereden anladın da merhamet etsin diye yorum yazıyorsun. Sizin gibi akıl yoksunlarına asıl ben acıyorum arkadaşlar. Tamam, bir insana he bir de şey e, neydi? E, onu Fadime Uçar yazmış ki asla unutmuyorum ben bu kişileri. Güzel yorum yapanları da kötü yorum yapanlara da. Bazı ikiyüzlüler var arkadaşlar. Kötü yorum yapıp kendini ön plana çıkartmaya çalışıyorlar ama ben onları tiye almıyorum.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ondan sonra tutuyorlar, bir iki hafta sonra güzel yorum yapmaya başlıyorlar.
Tehdit eder gibi abonelikten çıkıyorum.
He, bir tanesi de he, o da Nurhan Ökten.
Güle güle.
Ee, işte iyi yorumlara beğeniyorsun da kötü yorum geldi mi şey yapıyorsun. Eleştirilere bilmem ne değilsin. Pardon da kusura bakma da üslupsuz bir şekilde bana eleştiri yapılırsa tabii ki de ben onu hoş karşılamam. Bana o kadar kişi diyor ki üsluplu bir şekilde işte e, boykot ürünleri almazsan iyi olur.
He, yani bunlara ne diye?
İşte tamam, bunu sen bana söyleyebilirsin.
Aynen öyle.
Haklısın da ama senin karşındaki insan ister alır ister almaz. İst- yani sen bunu almıyorsun diye o savaş bitmiyor. Bu kadar akıl yoksunu insanlarsınız. Önce bak önce daha bir hafta olmadı ya, bir hafta olmadı, belki de daha az oldu. İki tane kız çocuğunun kellesini kopartarak surlardan aşağı atan bir cani vardı.
Annesinin önüne parça parça.
Ne bileyim, narin çocuk vardı, Sıla bebek vardı.
Bunlara ayaklansınlar Merve.
Yahu onlara ayaklanın, kendi milletinize önce merhamet edin de ondan sonra he, önce bir kendi kapılarınızın önünü süpürün.
Önce bir kapılarını süpürsünler, ondan sonra komşuya.
Kendi ülkenizi bir güzelleştirin.
İşte akıl yoksunu oldukları için ben onlara merhamet ediyorum.
Ondan sonra kolu komşuya he. Ondan sonra bir dakika sözümü bitireyim. Ondan sonra kolu komşuya merhamet edersin, yardım edersin.
Sinir oluyor.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar akıl yoksunu insanların zaten benim kanalımda da abone de olmasına tehditvari abonelikten çıktım. Çık zaten senin gibilerin benim seyretmesine hiç.
Aman boş versene, öyle diyenleri çok gördük Merve.
Aynen öyle. Diyorum ya.
De bir ay sonra, on beş gün sonra tekrar bir daha geldiler.
Aynen öyle. Tekrardan yazıyor. İşte iki yüz.
Güzel güzel yorum yaptılar.
Ha, iki yüzlü insanlar.
İkili oynamayın anacığım, ikili oynamayın.
Aynen öyle. Böyle bir şeyi asla asla kabul etmiyorum.
Biz dürüstüz.
Siz benim apaçık, ben hiçbir şey saklamıyorum arkadaşlar.
Hiçbir şey saklamıyor.
Şimdi ben seni aynen öyle.
Dürüst davranıyor biz.
Ben tamam bunlar Boykot ürünüyse alıyorum, gösteriyorum. Ben bunu göstermeyebilirim de. Haksız mıyım?
Sizin gibi biz iki yüzlülük yapıp da abonelikten çıkıyor.
İki yüzlü değilim ki. Alıyorum. Ha bunu alma.
Tekrar bir daha gir, gir, girmeyin o zaman.
Aynen öyle. Ben bunu almadığım zaman bak ben bunu almadığım zaman savaş bitmiş olsa eyvallah ya.
Ya o ölenlere biz de acıyoruz.
Eyvallah. Tabii ki de acıyoruz, üzülüyoruz.
Merhametsiz olduğumuzdan mı? Yok.
Aynen öyle.
Bizdeki merhamet acaba sende var mı?
Yani ya böyle insanlara gerçekten kendimi tutuyorum.
Var mı acaba? Bizi bilenler biliyor.
Cevap vermek istemiyorum arkadaşlar ama böyle hadsiz de küstahça yorum yapıldığı zaman kendime hakim olamıyorum yani. Böyle insanlar rica ediyorum benim izlemesinler de benim kanalıma abone de olmasınlar. Böyle insanları ben hayatımda istemiyorum da zaten ya. Böyle bir şey yok. Kimse kimsenin hiçbir şeyine, he, kimse kimsenin bir şeyine karışamaz.
Bizim acınacak bir şeyimiz yok.
Ha güzel bir dille söylersin. Ha karşındaki onu uyar veya uymaz. Daha da söylemezsin. Ha ondan sonra ister izlersin ister izlemezsin. Bu sana kalmış bir şey yani. O kadar çok sinir oluyorum ki arkadaşlar. Bu boykot ürünüymüş değilmiş. Onlara kesinlikle sinirim.
Siz önce ülkenizdeki yaşananlara bir merhamet gösterin.
Aynen öyle. Onlara kesinlikle kızmıyorum ya. Bak benim güzel takipçilerim o kadar güzel yorumlar yapıyorlar ki bu boykot ürünlerinden alakalı.
Üsluplu yapana biz ne diye demeye hakkımız yok ki Merve.
Çok güzel. Aynen öyle. Tabii ki ya.
Ama sen bana üslupsuz yorum yap, ben amenna diyeyim.
Onlara he.
Yok öyle bir dünya.
On, aynen öyle. Ya söylüyorsan acımak ne? Sen kim kim oluyorsun ya?
He.
Kim oluyorsun?
Bana acıyacak kadar yüksek biri misin sen?
Pardon da. Aynen öyle. Buna bu acımak ve merham Allah merhamet etsin kelimesine ben çok çok sinir oldum.
Çok şükür Allah, içimizde merhamet duygusu çok güzel. Bizi bilenler biliyor.
Ötekinde zaten hiç tiye bile almadım arkadaşlar. İster abone olur ister çıkar, hiç umurumda bile değil. Bana sadece beni seven takipçilerim ve saygı duyan ki herkes kendine, aynen herkes birbirine saygı duymak.
Onlardan da Allah razı olsun. Bu yorumu yapanları da Allah'a havale ediyorum.
Herkes birbirine saygı duymak zorunda. İsteyen alır, isteyen almaz, isteyen uyar, isteyen urmaz.
Yani
Yani bu göreceli bir şey. Daha da başka bir şey demek istemiyorum. Sadece o acımak kelimesine ben çok kızdım.
bir de merhamet kelimesine.
Çok he, çok küstahça bir yorum yani bu.
Allah'ıma şükürler olsun, merhamet var içimizde.
Aynen öyle. O yüzden de cevap verme zorunluluğu hissettim kendimde. Yoksa ona da cevap vermezdim arkadaşlar.
Evet.
Çünkü ya söyleyecek bir şey de bulamıyorum böyle insanlara, biliyor musunuz?
Aynen öyle.
Fazla da canımızı sıkmayalım. Herkes kendi kötü kalbiyle baş başa bırakıyorum.
Kalbi güzel olanlar güzel yorum yapıyor.
Aynen öyle.
Kalbi pis olanlar da böyle çirkin yorumlar yapıyorlar.
Aynen öyle. Hiç umursamıyorum bile. Aynen öyle. Şimdi
Çirkin oldukları için.
Didemciğim başlamış. Birazcık dinleneceğim. Didemciğimi izleyeceğim.
Neler oluyor ya?
Ondan sonra aha işte bir kız da daha kayboldu.
He, siz onlara merhamet edin.
Siz bunlara yük- ses yükseltin ya.
Siz ülkenin insanlarını bırakıyorsunuz.
Aynen öyle. Şehitlerimize ses yükseltin.
Dışarının insanlarına yazıklar olsun ya.
Çocuklarımıza ses yükseltin.
Vallahi yazıklar olsun.
Vallahi billahi ya. Şey TikTok'ta da e, TikTok'ta da bir tane kız arkadaşlar, hatta beni takip edenler Instagram'dan oradan da paylaştım.
Nasıl bir şeysiniz ben anlamadım.
O kadar güzel konuşmuş. O kadar güzel konuşmuş ki.
Çok, çok güzel konuşmuş.
Aynen öyle. O da diyor tabii ki de üzülüyoruz diyor.
Tabii üzülüyor Merve.
Ama önce tabii ki ya.
Onlar da bir can, onlar da bir insan.
Tabii ya. Onlar da bir çocuk, onlar da bebek. Tabii ki de üzülüyoruz ama aynen öyle.
Yani kim ister oralarda savaş olsun?
Ben bunu almadım diye, bunu alıp döktüm diye, çöpe attım diye oradaki savaş bitmiyor arkadaş. Bilhassa, bilhassa daha da alevleniyor.
Neyin kafasını yaşıyor bunlar, ben anlamıyorum. Yani.
Türkiye'den petrol gidiyor. Ne diyeceksiniz, ona ses yükseltin.
He, oralardan buralara öteberler geliyor.
Aynen öyle ya.
Bunlar oralardan geliyor. Onlara ses yükseldin.
Ya benim benim ülkemde zaten hep dışarıdan geliyor normal. Neyi var ki ya? Birkaç tane şeyi var yerli olarak. Neyi var ki ya?
Yani e, bizleri linç etmeyle kendinizi öne çıkartmaya çalışıyorsanız bilemiyorum artık da.
Aldanıyorsunuz, sizi tiye alıyorum gerçekten.
He.
Neyse şimdi Didem Arslan'ı seyretmeye devam edelim arkadaşlar.
Yazıklar olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. O kişiyi de Allah'a havale ediyorum.
Aynen.
Hı.
Mantarımı soyuvereceğim. Birazcık da ee, birazcık da sohbet edivereceğim arkadaşlar.
Bugünkü akşam yemeği Merve'den.
Öncelikle hani bazı küstahça yorumlara kızıyorum ama bazı takipçilerime de teşekkür etmek istiyorum.
Selam olsun buradan.
Aynen öyle.
Büşra Atalan, Özlem Töre. Kuzucuklarım benim.
Fatma Çalışkan, Feriha Yüksek, Gamze Çağlayan.
Çok seviyorum onları. Evet. Feriha Yüksek.
Yani o kadar kibar, o kadar anlayışlı, o kadar hmm, güzel insanlar ki arkadaşlar.
Kalpleri güzel Merve.
Aynen öyle.
Yorumlarına yansıyor.
Tabii ki bak güzel de yorum yap- yapıyorlar.
Biz tanımıyoruz onları da.
Olumsuz yorum da tabii ki yapabilirler.
Ama üsluplu bir şekilde.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? O saydığım insanlar olumsuz yorumlarını bile bak hiç incitmeden çok kibar bir dille, çok kibar bir üslupla yapıyorlar.
Evet.
Ki ben yani tamam iyi yapınca iyi, kötü yapınca kötü olur mu ya böyle bir şey?
Çok seviyorum onları, çok.
Böyle bir şeyi asla kabul de etmiyorum zaten. Tabii ki de olumsuz yorumlar gelecek, tavsiyeler gelecek. Tabii ki de ben onu düşünüp tartacağım. İşte mesela bak anneme dedi ki bir takipçisi e, mutfakta işte onu oraya koymasan da şuraya koysan daha iyi olur dedi.
He. Ona da selam olsun.
E, bizim de fikrimize yaptı.
Aynen öyle.
Onun dediği gibi yaptık.
Sonra Domestos için.
Evet, Domestos için de.
Bingo dedi, al dedi. Gittim bingo aldım, o daha hoşuma gitti.
He, mesela Gür, Bim'de gürdalı satılıyor arkadaşlar. Gürdal. Dam, he.
Güldal, he he.
Mesela o annemi çok rahatsız ediyor.
Evet.
Domestos rahatsız etmiyordu. Tabii birazcık şey ama ona göre şeydi. Sonra bir takipçim bak çok teşekkür ediyorum. O da işte boykot ürünlerini almazsanız daha iyi olur. İşte Domestos için bir alternatif söyledi bize.
Hı hı.
Bingo.
Evet.
Ondan sonra hatta biz de onu görünce e, tavsiyesine ithafen Bingo'yu aldık, denedik. Hakikaten Domestos'tan daha iyi geldi bize.
Hani ben dedim ki bana öbür çamaşır suları dokunuyor dedim.
Hı hı, aynen öyle.
Öksürtüyor dedim.
E ben ne yaptım arkadaşlar? E, Domestos almadım. Gittim Bingo aldım.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu böyledir.
O yüzden o takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de olumsuz yorumlar gelecek arkadaşlar. Ben eleştiriye açık bir insanım. Ama üslup çerçevesinde olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Hiçbir sıkıntı yok. Ya bir, bir de şöyle, evet bir de yani insanları kırmadan, insanları kırmadan, incitmeden yorum yapmak var.
Üslup çok önemli. Merve bıçağını kessene.
Bir de kırıp parçalayarak yorum yapmak var. Yani hiç gereği yok böyle şeylerin. Hele hele tehditvari konuşmanın hiç anlamı yok.
He. Yok, bizim acınacak bir halimiz yok ki.
<laughs> He, çok şükür acınacak bir halde değilim ben.
Çok şükür Allah'ıma. Kimseye muhtaç da değiliz.
Aynen öyle. Ben işte bu kelimeye çok kızdım ya. Yoksa yani he, sen benim merhametsiz olduğumu nereden biliyorsun ya?
Yok, Allah merhamet versin. Biz, bizim merhametimiz olmasa zaten ben şu adama bakmam.
Aynen öyle.
Benim videolarımı izlediyse eğer ki her şeyi anlattım.
He, baştan sona. Biz her şeyi anlattık. Bizim her şeyimiz ortada zaten.
Her şey ortada benim. Gizlim saklım yok.
Aynen öyle.
İkili de oynamı yok biz.
Aynen öyle.
Eğer öyle merhametsiz olsaydım bak şu adama bakmazdım ben.
Aynen öyle. Başka da bir şey demiyoruz.
Ve yedi sekiz senedir de ben bunun altını bezliyorum. Bir kere de açılmış değil. Merhametsiz olsam buna bakmam ben.
Aynen öyle.
Bunu da böyle bile o takipçi. Fadime Uçar mıydı?
Ama neyse ben isimleri bile artık anmak istemiyorum.
He, ismini de zikretmek istemiyorum da.
Gerek yok. Şimdi
Benim merhametim ondan sorulmuyor.
aynen öyle, şapkaları dağarı.
Herkes kendine baksın.
Bak ne güzel soyuyor.
Evet, bembeyaz Merve.
Gördünüz mü?
Çok güzel.
Gördünüz mü? Çok güzel soyuluyor.
Bembeyaz.
Aynen öyle. Ondan sonra da bir yıkarız.
Evet.
Soyarız, doğrarız.
Tavuğumuzu falan şey yaparız.
Tavuğumuzu da yaparız. Soğan.
Hem Didem'i izleyelim hem bunları yapalım.
Aynen öyle.
Yemeğimizi yaptıktan sonra gösteririz.
Aynen öyle. Şimdi bir de kız canlı yayın açacağım ama bugün herhalde Türkiye maçı var.
Yok, bugün olmaz.
<laughs> Cuma bugün.
Hı hı.
Hayırlı cumalarınız olsun. Cuma cuma da sinirlendim. Allah beni affetsin.
Evet.
Vallahi billahi. Dur şöyle bir düşüneyim. Yarın mı açsak acaba? Cumartesi günü.
İşte maç olmadığı bir zaman.
İşte cumartesi günü maç yoktur herhalde. Tam ben bilmiyorum, öyle maççı bir insan değilim ama
Bunu sen şimdi ne zaman paylaşacaksın?
bunu şimdi eğer, eğer bitirebilirsem bunu cumartesi günü akşam sabah ne akşam sanki ben he.
Yorumlara yazsınlar. on birde.
Kız senin burada ne işin var?
Üfle.
Sivri.
Yorumlara yazsınlar ne zaman açmak şey yaparsalar.
Cumartesi günü olmazsa akşamleyin açarız ya. Gönlü güzel takipçilerimle buluşmak istiyorum bir şeyde.
Evet. Çok seviyor onları, çok.
Aynen öyle. Ee, benim enerjimi, evet, benim enerjimi yükseltiyorlar.
Hiç görmediğimiz halde çok seviyor.
O yüzden de dedim bir canlı yayın açalım.
Bak Büşra'cığım ne güzel konuşmuş. Özlem Töre ne güzel konuşmuş.
Aynen öyle.
Beni düşünmüş. Ve Büşra Atalan da içerik olsun diye çok teşekkür ediyorum ya.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Gönlü güzel insanlara Allah'ım.
Aynen öyle.
Allah razı olsun onlardan. Yerden göğe kadar. Özlem Töre, Büşra Atalan, Feriha Yüksek vesaire.
Aynen öyle.
İsmi aklımıza gelmeyen bütün takipçilerimiz.
He, bir de şey aklıma geldi. <laughs> Bak o da çok komiğime gidiyor artık. Benim abur cubur yemem. Abur cuburu almam arkadaşlar. Kız anam bacım.
Kız yemiyor, yemiyor kız.
Bak onu da bir kötü şekilde yorum yapanlar var. Bir de güzel bir dille yorum yapanlar var.
Evet.
O, onlar ayrı bir taraftalar arkadaşlar. Hoş kötü yorum yapanlara da fazla kızmıyorum.
Ama işte bugünkü çok can sıkıcıydı.
Ee, he e, şey ne onun ismi? <laughs> Fatma Şaşkan demiş aldın o kadar çikolatalar kilolar.
<laughs>
Kız anam bacım. Alıyorum da indirime girdiği için alıyorum çok çok ama bir sürü almıyorum. Mesela bak indirimden hariç siz benim o kadar çok fıstıklı çikolata aldığımı gördünüz mü? Canga aldığımı gördünüz mü? Ondan sonra kare çikolatalar aldığımı gördünüz mü arkadaşlar? Sadece indirim olduğu zaman alıyorum ben bunları ve onlar da uzun bir süre gidiyor. Mesela bak geldim o gofret aldıydım ya, bir şu anlık bir tane onu yedim.
He.
Hoşuma da gitti. Daha cana bir abur cubur yemedim. Arkadaşlar siz sanıyorsunuz ki Merve evi abur cuburundan doldurdu.
İşte Merve, abur cuburu çok alıyorsun. Kilon da var ya, onun için şey yapıyorlar.
He ve bir de bir şey söyleyeyim mi? He. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Her seferinde de videoyu açtığımda denk geliyor abur cubur.
<laughs>
<laughs> Abur cubur yediğim. Sizler de benim çok abur cubur yediğimi zannediyorsunuz ama gerçekten o kadar çok yemiyorum arkadaşlar.
Merve'nin tiroidleri yavaş çalıştığı için kilo veremiyor.
Siz benim he siz benim eski işte videoya başlamadan, bu YouTube'a başlamadan önce arkadaşlar siz beni o zaman görecektiniz.
He. Evet.
İşte o zaman diyecektiniz, o kötü yorumlara da razıydım o zaman.
Abo.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Benim abur cubur yememle ilgili kötü yorum yapan arkadaşlara, onlara da razıydım o zaman. Çünkü ya günde otuz tane çikolatayı yer mi bir insan? otuz kırk tane çikolatayı yiyordum ya.
Ay. Dört beş poşet dolu dolu. Neydi Merve ya?
Ve ona rağmen iyi ki ben obezite olmadım, biliyor musun?
Ya çoğu videomuzda da hep anlatıyor, biliyor musun?
Aynen öyle. Ya şimdi ben doğru düzgün bir şey almıyorum bile arkadaşlar. Size çok gelebilir ama e, kiminiz toplucana alırsınız bir seferde. Kiminiz parça parça alırsınız, gözünüze görünmez.
He.
Anlatabiliyor muyum? Allah bilir. O bana çok aldın, ettin, yedin diyenler parça parça alıyorlar, daha çok alıyorlar. Bilemiyoruz yani.
<laughs>
Öyle yani. Neyse bak o kadar çene çaldım, şuna bak. Başlayan her şeyi soymuşum ya.
He. <laughs> Neyse biraz da ben yardım edeyim sana hadi.
Aha. Aynen öyle. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar bakın anacığım şöyle yüksek göster ne kadar ilerlemişiz. Herkes görüversin.
Buğracığım habire yapmaya çalışıyor.
Hı.
Bayağı bir ilerlediler.
Bayağı ilerledik. Aynen öyle.
İşten geldikten sonra yapıyor. İnşallah yarın, yarın biraz daha.
Yavaştan he, yavaştan şekillenmeye başladı. Uf, gö- gözlerim ağrıdı vallahi.
He.
Karışık karışık şeyler ya. İnşallah bir de hafta sonuna giriyoruz ya. Çok yaparız diye umuyoruz inşallah. Tez bitir. Bir seneye bitiremek dedik ama e, bir seneye bitiremek dedik ama inşallah <laughs> bitiririz arkadaşlar.
Allah'tan bir şey olmazsa.
Ondan sonra da diğer puzzle'ımızı yapmaya başlarız. Yaptıkça yaptıkça alacağım yapacağız. Böyle hem beyin sürekli aktif oluyor arkadaşlar. Hem iyi yani. Sonra da çerçeveletip duvarlara asıveririz. Haksız mıyım kız? Uf. Neyse biz çok yorulduk. Daha Bureliciğim kolasını bile içmedi.
He.
Ortalığı halının üstünce yaydık. Ve e, bunun en şeyi arkadaşlar önce bir kenarlarını bulup yapmak. Ondan sonra da renk renk ayırdık. Hatta şurada poşetlerim var. Poşetlerin içerisine renk renk e, topluyorum ki zorluk yaşamayan tekrardan ayırmak için.
Evet.
Direkt döktüğüm gibi tersine çeviriyorum. Bulması da daha kolay oluyor arkadaşlar.
Ne arıyorsun Buğra?
Aha bu şey.
Renk bakıyorsun herhalde.
Parça bakıyor.
He, güneşin yansımasını bakıyorum da.
Ha.
Aha bak bakalım.
Ha bunlardan ver.
<laughs> Neyse sizlere artık burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.